Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle nasıl nulls brawl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk başta Google'a nulls brawl yazıyorsunuz. Sonra böyle arkadaşlar, oyun indir kulüp çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar, bundan sonra bakın. Böyle alta indiğimizde 3 tane seçenek var. Bunlardan ikincisine tıklıyoruz. Arkadaşlar, sonra burada Download ve indir var. İndire tıklıyorsunuz. Yani download, indir aynı şey. Arkadaşlar, basıyorsunuz, bakın. Alt tane İngilizce Türkçe var ya. Onun yanında 3 tane nokta var alt alta. İşte onun yanında da çarpı var. Arkadaşlar, çarpıya basıyorsunuz ve bakın böyle bir şey çıkıyor. İndirmek istiyor musunuz diyor. İndir diyoruz ve arkadaşlar, dosya indiriliyor. Arkadaşlar, eğer sizde de olduysanız bana like atmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.